Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün sizlere R/R konusunu ve birkaç konuyu anlatmaya çalışacağım. Umarım elimden geldiğince sizlere faydalı olabiliyorumdur. Öncelikle risk ne yaptığınızı bilmemekten kaynaklanır diye bir söz var ünlü borsacının. Arkadaşlar benim en önem verdiğim konu harcanabilir sermaye konusu. Şu şekilde elbette sermaye veya daha basit bir dille söylemek gerekirse para, varlık alım satım işlemi yapmak yani trade etmek için gereklidir. Ancak burada sermayeden kasıt onun harcanabilir bir sermaye olmasıdır. Harcanabilir sermaye, hayatın ve işlerin idamesi için gerekli olan sermayenin dışında kalan sermayedir. Bunun en basit nedenleri trade etmek için ayırdığınız sermayeye olan bağımlılığınızın alım-satım işlemlerinize kısıtlamalar koyması, doğru para yönetimini engellemesi ve duygusal tepkiler göstermenize sebep olmasıdır. Dolayısıyla trade için ayırdığınız parayla olan bağımlılığınızın düşük olması son derece önemlidir arkadaşlar. Bu tarafları arkadaşlar ben PDF olarak ekleyeceğim. Sizler okursunuz. Risk ve para yönetimi olarak arkadaşlar buraya da zaten yazdım. Bunlar benim için hani önemli olan noktalar. Özellikle kendine en uygun yöntemini bul ve ona uy. Stop hayat kurtarır arkadaşlar. Umarım bunun önemini çok acı bir şekilde hiç kimse tecrübe etmez. Hiçbir işleme lütfen stopsuz girmeyin. Risk yönetiminin önemi nedir arkadaşlar? Zaten görüyorsunuz, kayıp oranı arttıkça o kaybın giderilmesi için kazanılması gereken para katlanarak artmaktır. Bu yüzden amacımız her zaman kaybımızı kabul edilebilir sınırlar içerisinde tutmaktır. Emre arkadaşımız bize Telegram'dan destek olup böyle bir PDF hazırlamıştı. Sizler buna PDF içerisinde ulaşabilirsiniz. Gelelim R/R oranı nedir? Kayıpları sınırlandırmak, stop seviyelerini ve kar hedeflerini matematiksel bir oran dahilinde belirlemek. Peki en uygun R/R oranını biz nasıl belirleriz? Arkadaşlar herkesin risk algısı farklıdır. Benim kasam 100 dolardır, sizinki 50 dolardır, başkasınınki 10.000 dolardır. Potansiyel katlanabilecek zarar bölü hedeflenen kar olarak R/R oranımızı belirleyebilirsiniz arkadaşlar. Öncelikle bizim oyuna giriş planımız nasıl olmalı? Başarılı işlemler yapabilmek için bir plan dahilinde hareket etmeliyiz. Henüz işleme başlarken daha en baştan stop loss ve kar hedeflerimizin belirlenmiş olması gerekiyor.
Genellikle bu seviyeler arasında sadık kaldığımız bir oran belirliyoruz. Örnek veriyorum 1'e 4, 1'e 3, 2'ye 5 gibi oranlar olabilir arkadaşlar. Örnek veriyorum ben bir risk ediyorum. Bunun karşılığında 4 ödül alacağım. Benim bir riskim yani 1 R benim için 2 dolar olsun arkadaşlar. R eşittir 2 dolar. Ödül eşittir 3R yani 6 dolar. Bu işlemde de görüyorsunuz arkadaşlar. Stop 8, ödül 16 yani 1'e 3. Benim çok önem verdiğim konular arkadaşlar, hiçbir zaman sermayenizin %10'undan daha fazlasını aynı coin'e atmayın. Her zaman bir stop loss noktanız olsun. Coin'de ya da hissede hapis kalmayın. Tepe ve dip avcısı olmayın. Hiçbir zaman karınızın zarara dönüşmesine izin vermeyin. İz süren stop loss kullanın. İz süren stop loss ile Kıvanç Özbilgiç hocamızın iz süren stop loss olarak YouTube'a yazdığınız zaman videosu çıkar arkadaşlar. Trendin yönünden ve gücünden emin olmadığınız durumlarda gerekirse sadece izleyin ve uzak durun arkadaşlar. Şimdi trading üzerinde sol tarafta long işlem için alış pozisyonu, short işlem için satış pozisyonu var arkadaşlar. Sol taraftaki short setup'umuzun girişi gri, stopu mavi, hedefi sarı fiyat arkadaşlar. Sağ taraftaki long setup'umuzun girişi siyah, stopu kırmızı, hedefi yeşil fiyat. Örneğimizi long işlem üzerinden verelim. Benim kasam 100 dolar ve benim riskim %2 yani 2 dolar. Ben long pozisyon için hazırladığımız setup'un üzerine iki kere tıklıyoruz. İki kere tıkladığımız zaman karşımıza bu ekran çıkacak ve ilgili alanlar dilersek dolar, dilersek de yüzde olarak ekrandaki gibi dolduracağız arkadaşlar. Dediğim gibi herkesin risk eşiği farklı olduğu için kasanızı buraya yazıyorsunuz, riski buraya yazıyorsunuz arkadaşlar. Ben örnek veriyorum işlemi çapraz açıyorumdur. 100 dolarla 100 dolardır benim kasam. 2 dolar kaybetmeyi göze alıyorumdur. Yani bu long işlemin bu stop noktasına geldiği zaman ben 2 dolar kaybedeceğim. Yani kasam 500 dolar da olsa, 10.000 dolar da olsa ben bu işlemde 2 dolar kaybedeceğim. Örnek veriyorum hani sizin kasanıza göre yani 1000 dolarsa işte diyelim 20 dolar vesaire. Yüzdenizi siz buraya kendiniz yazıyorsunuz. Zaten burada çıkıyor. Peki burada arkadaşlar stop olursak 2 dolar kaybediyoruz. Hedefe gidersek 12.36 dolar kazanıyoruz. Peki bunun için biz bu işleme kaç algo büyüklüğünde girmemiz gerekiyor? Burada arkadaşlar örnek veriyorum bu long pozisyonda zaten bize işleme ne kadar girmemiz gerektiği, kaybedersek yani stop olursak ne kadar kaybedeceğimizi ve hedefe gidersek ne kadar kazanacağımızı gösteriyor. Şurada miktar yazan kısım arkadaşlar biz Binance'te şuraya geldiğimiz zaman şu algo kısmına bize diyor ki bu setup için 44.94 büyüklüğünde algo açman gerekiyor ki sen stop olduğunda %2 kaybet. Hemen gösterelim arkadaşlar. Tekrar göstereyim burada. Buraya geliyorum. Algo kısmına tıklıyorum. Buraya 44.94 yazıyorum. Peki ben 44.94'lük işlemi açtım. Şurada arkadaşlar miktar yazan kısım 12.36 dolar kazanacakmışım ben bu işlemden. Stop olursam da 98 dolar kalacakmış benim kasamda. Yani benim kasam kaçtı? 100 dolardı. Ben %2 stopu göze alarak bu işleme, yani 1R ile girdim. 1R risk ettim. Bu işlemden ben kaybedersem, stop olursam 1R kaybedeceğim. Yani 2 dolar kaybetmiş olacağım. Kazanırsam kaç R kazanacağım? Onu nasıl görüyorum? Buradan görüyorum arkadaşlar. Burada risk ödül oranı yazıyor. Bana diyor ki senin bu işlemdeki kazancın 6.18 R. Yani sen 1R riske atıyorsun, 6.18 kazanıyorsun. Aynı şekilde diyelim ki ben bu işleme 2R girmek istiyorum. O zaman ben şurada benim riskim 2 idi ya. 2 çarpı 2 4 yazıyorum arkadaşlar. Bu işleme güvendiğim için 2R risk ediyorum. Ona göre buradaki kazancım da 2 katına çıkıyor. Ama işleme güvenmiyorum. Ben işleme 0.50 yani yarım R girmek istiyorum. Yani bu işlemden 2 dolar değil de 1 dolar kaybetmek istiyorum stop noktama gelirsem. O zaman da şuraya 1 yazıyorum. Aynı şekilde kazancım azaldığı gibi stop miktarım da azalıyor. Stop olursam kaybedeceğim oranda 0.50 R yani yarım R oluyor. Yani sizler için her zaman arkadaşlar işleme girmeden önce bir R belirlemeniz gerekiyor. Adınız soyadınız gibi. Örnek veriyorum, benim R'm 20 dolar. R seviyem işte R noktam 20 dolar. Yani ben kaybedersem 20 dolar, 100 dolardan en fazla 20 dolar kaybı göze alıyorum. Aynı şekilde mesela 6.18 diyor. Kazanırsam da 120 kazanacağım gibi. Peki arkadaşlar bunu bir senaryo üzerinden gösterelim. Toplamda 10 adet işlem yaptık. 5 işlemimiz kar etti. Her işlemden biz 1'e 3. Benim R oranım 1'e 3. Yani bir riske attım. 3R kazandım. Benim R kaçtı? 2 idi. Ben 2 dolar riske atarak 6 dolar kazanıyorum. Ya 2 dolar stop olacağım ya 6 dolar kazanacağım. 10 işlem yaptım. 10 işlemin 5'i kar etti, 5'i zarar etti. 5 işlemden ben her işlemden 6 dolar kazanıyorum. Çünkü kazandığım her işlem başına ben 3R ödül aldım. Benim bir R'm 2 idi. Yani 3 çarpı 2 her işlemden 6 dolar ödül aldım.
5 işlem yaptım, 5'i karlı olmuş. O zaman ben 5 başarılı işlemimden 30 dolar kar ettim. Aynı şekilde 5 işlemim zarar etti. Yani zararım kaçtı benim göze aldığım zarar? 2 idi. 1R benim için 2 idi ya. 5 işlemden zarar ettim. Yani 10 dolar zararım oldu. Peki bu 10 adet 5 işlemi başarılı, 5 işlemi başarısız olan trade sonucum ne oldu? 30 kar, 10 zarar, toplamda 20 dolar yine kârdayım. Peki kötü düşünürsek arkadaşlar 2 kar etti, 8 zarar etti. Bu sefer yine aynı hesaplamayı yaptığımız zaman 4 dolar da zararda olmuş oluyoruz. Aynı şekilde iyi senaryoda var. PDF'lerden bunları okursunuz zaten arkadaşlar. Dediğim gibi kendinize en uygun R'yi lütfen belirleyiniz. Çok çok önemli ve bu şekilde trade etmek inanın çok çok daha zevkli. Ve ortalama zaten hani %50 olmasa bile %40, yani sonuç olarak yine kasanız her zaman kârda olacaktır. Tabii işlemler sırasındaki sizin psikolojinize ve işlem yönetim şeklinize de çok bağlı. Buraya kadar beni sıkılmadan dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Telegram grubumuza gelip sizler de bizlere lütfen bilgilerinizi aktarın. Hepinize bol kazançlar diliyorum arkadaşlar.